Bugün günlerden 30 Mayıs Cuma, saatlerimiz 16'yı gösterirken Ege Üniversitesi Haber Merkezi'nin hazırladığı Haftaya Bakış programına hoş geldiniz. Ege Üniversitesi'nin haftalık gündemiyle karşınızdayız. Yükseköğretim Kurulu, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve Isıtma Soğutma Klima Araştırma ve Eğitim Vakfı arasında iklimlendirme sektöründe istihdam arttırmak amacıyla işbirliği protokolü imzalandı.
Üniversite Sanayi İşbirliği'nin örnek bir adımı olarak değerlendirilen protokolle, üniversite öğrencilerine burs verilerek iklimlendirme sektöründe istihdamın artırılması hedefleniyor. Protokolle Ege Üniversitesi'nin yanı sıra 3 üniversitenin makine ve enerji mühendisliği öğrencilerine burs ve istihdam sağlanacak. YÖK Başkanlığı'nda gerçekleştirilen imza törenine katılan Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı ev sahipliğinde YÖK Başkan Vekili Sayın Profesör Doktor Haldun Göktaş'ın katılımlarıyla Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile Isıtma, Soğutma, Klima Araştırma ve Eğitim Vakfı arasında makine ve enerji sistemleri mühendisliği alanındaki nitelikli insan kaynağı ihtiyacını karşılamaya yönelik lisans düzeyinde eğitim gören öğrencilerimize burs imkanı sağlayacak protokolü imzaladık. Üniversite Sanayi İşbirliği modelimizin en somut örneklerinden biri olan bu uygulamayla iklimlendirme sektöründe istihdamı arttırmayı hedefliyor, öğrencilerimizin mezuniyet sonrasında sektörde sürdürülebilir bir kariyer yolculuğuna adım atmalarını destekliyoruz. İmzalanan protokolün ülkemize ve öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum diye konuştu.
Ege Üniversitesi ev sahipliğinde Türk Patent ve Marka Kurumu koordinasyonunda patent faydalı model belge takdim töreni gerçekleştirildi.
Fen Fakültesi konferans salonunda düzenlenen etkinliğin açılışında konuşan Rektör Profesör Doktor Necdet Budak, Türk Patent ve Marka Kurumu'nun 2010-2024 yıllarını kapsayan raporuna göre üniversitemiz devlet üniversiteleri arasında 495 patent başvurusuyla 3. sırada, 109 tescil belgesiyle ise 4. sıradadır. Bugün itibariyle üniversitemizin ulusal ve uluslararası tescile sahip, lisanslanmış ve ticarileşmiş 31 patenti mevcuttur. Ege Üniversitesi olarak bu çabanın arkasında durmaya, bilgi üretimini küresel rekabet gücüne dönüştürmeye ve ülkemizin stratejik kalkınma hedeflerine katkı sunmaya devam edeceğiz dedi. Törende yaptığı sunumda patent ve faydalı model başvurularının akademik bilgiyi ekonomik değere dönüştürmedeki rolüne vurgu yapan Profesör Doktor Zeki Durak, Türk Patent ve Marka Kurumu olarak bilim insanlarımızın buluşlarının korunması ve araştırmalarının kalıcı hale gelmesi için yanlarında olmaya devam ediyoruz. Bilimsel çalışmalardan elde edilen bulguların patentle tescillenmesi yalnızca akademik dünyada değil toplumda da farkındalık oluşturur ve bilimsel ilerlemeye katkı sağlar dedi.
Tören sonunda patent ve faydalı model üreten akademisyenler ödüllendirilirken Ege Üniversitesi ile Türk Patent arasında işbirliği protokolü imzalandı.
Ege Üniversitesi'nde Kariyer Planlama ve Başarı Koordinatörlüğü, Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı, Öğrenci Dekanlığı İşbirliği ile düzenlenen 70. Yıl Kariyer Günleri ve Bilim Şenliği etkinliği gerçekleşti.
Etkinliğe Ege Üniversitesi Rektör Yardımcıları Profesör Doktor Mehmet Ersan, Profesör Doktor İlkin Şengün, Ege Üniversitesi Senato üyeleri, akademisyenler, idari çalışanlar, öğrenciler ve firma yetkilileri katıldı. Profesör Doktor Yusuf Vardar Mötbe Kültür Merkezi ve Fen Fakültesi önünde düzenlenen etkinlik kapsamında farklı sektörlerden firmaların tanıtım standlarının yanı sıra paneller, söyleşiler, atölyeler ve konserler yer aldı. Etkinliğin açılışında konuşan Profesör Doktor Mehmet Ersan, Ege Üniversitesi olarak öğrencilerimizin mesleki ve kişisel donanımı için var gücümüzle çalışıyoruz. Öğrencilerimizin geleceğin akademisyenleri, profesyonelleri ve girişimcileri olarak yetişmelerini önemli görüyoruz. Sektör temsilcilerinin de katkılarıyla öğrencilerimizin kariyer gelişimlerini desteklemek için somut adımlar atıyoruz. Bu tür organizasyonlar öğrencilere yeni iş ve staj olanakları da sunuyor. Tam akredite, öğrenci odaklı, sağlık temalı bir araştırma üniversitesi olarak her zaman öğrencilerimizin yanında oluyoruz. Bu vesileyle emeği geçen herkese teşekkür ediyorum dedi. Ege Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Ebelik Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Ümmühan Yücel katkılarıyla öğrenciler tarafından geçmişten günümüze ebelik üniformaları defilesi katılımcılar tarafından ilgi gördü.
Ege Üniversitesi Atatürk Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Çocuk Gelişimi ile İlk ve Acil Yardım Programları İşbirliği'nde geleneksel 11. Uçabildiğimiz Kadar Yukarı Masallarla Bilim Şenliği, Masallarla İlk Yardım etkinliği gerçekleştirildi.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi 55. Tören Şölen alanında yapılan etkinliğe Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor İlkin Şengün, Profesör Doktor Mehmet Ersan ve Profesör Doktor Devrim Bozkurt, Atatürk Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Ali Ekşi, akademisyenler, idari çalışanlar ve öğrenciler katıldı. Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, masalların büyülü dünyasıyla bilimi buluşturan bu etkinlikte minik öğrencilerimiz ilk yardımın temellerini eğlenerek öğreniyorlar. Bilim şenliğinde anaokulu öğrencilerimizle bir araya gelerek mutluluklarına ortak olduk. Minik öğrencilerimizi bilimle tanıştıran ve eğlenerek öğreten etkinliği hayata geçiren çocuk gelişimiyle ilk ve acil yardım programları öğretim üyelerimize teşekkür ediyorum dedi.
Ege Üniversitesi'nin 70. Kuruluş Yıl Dönümü etkinlikleri kapsamında düzenlenen Ege Üniversitesi Fakülteler Arası Kadın Voleybol Turnuvası finalinde Ege Meslek Yüksekokulu ile karşılaşan İletişim Fakültesi Kadın Voleybol Takımı parkeden 2-0'lık galibiyetle ayrılarak kupaya ulaştı.
Ege Üniversitesi Spor Salonu'nda gerçekleştirilen final müsabakasına çalışanlar ve öğrenciler büyük ilgi gösterdi. Rekabetin yüksek olduğu ve kıran kırana geçen karşılaşmada İletişim Fakültesi Voleybol takımı ilk seti 25-20, ikinci seti ise 25-22 kazanarak şampiyon oldu. Şampiyonluğu takımla birlikte kutlayan İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Bilgehan Gültekin, karşılaşma müthiş bir heyecan ve atmosfer içerisinde geçti. Kupayı muhteşem takımımızla birlikte kaldırmak büyük gururdu. Ne kadar gurur duysak azdır. Finale kalan Ege Meslek Yüksekokulu takımını ve oyuncularını da mücadeleleri için kutluyorum diye konuştu. Karşılaşmanın ardından her iki takıma madalyalarını ve kupalarını Ege Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanı Aysel Ildızlı takdim etti.
İzmir'in Bornova ilçesindeki Aşık Veysel Rekreasyon Alanı havuzunda düzenlenen 21 yaş altı sualtı ragbisi İzmir Serhat Kupası kıyasıya mücadelelere sahne oldu.
Turnuvaya katılan Ege Üniversitesi Spor Kulübü Sualtı Ragbisi takımları elde ettikleri başarılarla dikkat çekti. 3 takımıyla da dereceye giren Ege Üniversitesi Sualtı Ragbisindeki başarı grafiğini bir kez daha yukarı taşıdı. Ege Üniversitesi Spor Kulübü Sualtı Ragbisi Erkek A takımı turnuvayı yenilgisiz tamamlayarak şampiyonluk kupasını kaldırdı. Etkileyici oyunlarıyla rakiplerine üstünlük kuran takım bir kez daha Ege Üniversitesi'nin spordaki iddiasını gözler önüne serdi. Turnuvada bir diğer önemli başarı Erkek B takımından geldi. Genç sporcularımız zorlu mücadelelerin ardından üçüncülük kürsüsüne çıkarak turnuvayı madalyayla tamamladı. Kadınlar kategorisinde ise Ege Üniversitesi Spor Kulübü Sualtı Ragbisi Kadın takımı sergilediği başarılı performansla turnuvanın şampiyonu olmayı başardı. Başarılarıyla gurur kaynağı olan sporcuları tebrik eden Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Ege Üniversitesi olarak hem akademik hem de sportif başarıyı önemsiyoruz. Öğrencilerimizin azim, disiplin ve takım ruhuyla kazandıkları bu zafer sadece üniversitemizin değil, Türk sporunun da gurur kaynağıdır. Ege Üniversitesi olarak sporun her alanında gençlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz dedi.
Programımızın sonuna geldik. Haftaya Cuma günü saat 16'da Ege Üniversitesi Televizyonu'nda buluşmak dileğiyle mutlu günler dileriz.